Kaygan Zemin'den herkese merhabalar. Beşiktaş Fenerbahçe derbisi sonrasında sizlerle birlikteyiz. Yine kıran kırana, gelgitlerin çok olduğu ve kırılma noktalarının yaşandığı bir maç. Fenerbahçe derbiden üç puanla ayrılmayı başardı. Bugün Ali Emre ile birlikte Beşiktaş Fenerbahçe derbisini değerlendirmeye çalışacağız. Ali Emre merhabalar. Önce e, nasılsın bunu sorayım. Sonra da maçla ilgili genel bir düşüncelerini alıp pozisyon değerlendirmelerine geçebiliriz.
Selamlar. Ee, yani öncelikle çok mutluyum. Fenerbahçe uzun süredir bu tarz kırılma maçlarında hep kırılan taraf oluyordu. Ama bir şekilde takım mücadele etti. Biraz şans da yanımızdaydı açıkçası. iki sıfırdan sonra Orkun'un yediği kırmızı kart bence Fenerbahçe adına büyük bir şanstı. Tedesco yanlış bir planla başladı. Sonra da oyunun da gelişimiyle birlikte düzelen şeyler vardı. Koşul her ne olursa olsun Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada içeride Trabzon'a, yani kesin kazanır gözüyle baktığımız bir maça puan kaybettiği bir haftada Fenerbahçe'nin İnönü deplasmanında kıran kırana geçen bir maçta üç puan alması çok değerli.
Önemli olan üç puandı. Bir süredir de zaten aslında bizim seninle vurguladığımız Tedesco'nun o kötü gittiği dönemde de bir şekilde bir skor alıp dört beş maçlık bir galibiyet serisiyle işleri biraz belki yoluna koyabilir diye düşünüyorduk. Takımın bütünlük içerisinde mücadele ettiği bir Fenerbahçe görmeye başladık. E, katılır mısın bilmem. Stuttgart maçıyla birlikte Fenerbahçe'nin mücadele düzeyi çok yukarıya çıktı. Özellikle Fenerbahçe o maçı zaten teknik taktikten öte kavga ederek kazanmıştı. Sonrasında Antep galibiyeti ve bugün Fenerbahçe'nin Beşiktaş derbi galibiyetiyle birlikte ki iki sıfırdan dönüşle birlikte hem motivasyon yükseltici hem oyuncuların kendine güvenini tekrar yerine getirici hem de hocanın sallantıda olan durumunu artık kendi adına tartışmaya kapalı hale getireceği maç galibiyetlerden birisi oldu bence. Ee, dediğin gibi aslında iki sıfır çok şok bir başlangıç. Po- pozisyon da vermeden, ya çok net bir pozisyon da olmadan Fenerbahçe bir anda iki sıfır geriye düştü. Kendi hatalarıyla kırılma noktası. Belki de Beşiktaş'ın bu sezonunu özetleyen bir olay bence. otuz milyon euronun Orkun'a verilmesi. Ya Orkun'u bu pozisyonu eleştirmiyorum. Orkun'un otuz milyonluk, otuz milyon euroluk bir oyuncu olmadığını düşünüyorum ben şahsen. Fark yaratabilecek bir oyuncu mu bilmiyorum ama işleyen bir düzeyde bence çok iyi bir parça Orkun. Ama tamamen tak- üzerine takım kurulacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ben Orkun'un. Beşiktaş da bunun sancılarını çekiyor zaten. otuz milyonu Orkun'a gömmenin sancıları biraz da sezona yansıyor. Önce biraz ilk yarıyı konuşalım. Daha doğrusu iki sıfır ve sonrasını konuşmamız aslında daha mantıklı. İlk yarı ikinci yarıdan öte. iki sıfır Orkun'un kırmızı kartı ve sonrasındaki Fenerbahçe'nin oyuna el alışı diye geçersek belki daha sağlıklı bir yorumlama olur diye düşünüyorum.
Hı.
Buradan istersen önce iki sıfır ve sonrasını konuşalım Ali Emre. Pozisyonu da ekrana koyduk. Fenerbahçe aslında dediğimiz gibi maça, yani iki takım da aslında maça biraz kaosla başladı. İki takımın da çok ne oynadığı, taktiksel olarak da ne yaptığı çok belli değildi. Açıkçası oyun başlangıcı ve oyun planı olarak Tedesco'yu biraz eleştirebileceğimiz noktalar var. Beşiktaş'ın aslında çok net zaafları var.
E, bu sezon bütün takımların işlediği ve başına çok büyük dertler açan en büyük e, problemi bekler diyebiliriz. Beklerin savunması Beşiktaş'ta gerçekten çok büyük problem yaratıyor. Hem Gökhan Sazdağ hem e, Jurasek, o yoksa Rıdvan. E, Beşiktaş aslında bu konuda çok büyük problem yaşıyor. Fenerbahçe'de Nene Kerem ve arkalarında da Semedo, e, Levent tercihleriyle aslında bekleri biraz işlemeye çalış, işlemek istediler. Maç başında Fenerbahçe biraz oyunu sol kanada Kerem ve Levent üzerinden işletmeye çalıştı. Fakat orada hem Levent'in basit top hataları hem Fenerbahçe'nin orada net pas bağlantılarını kuramaması pek Beşiktaş savunmasını orada zorlayamadık. Sonrasında da Fenerbahçe'nin iki basit hatasıyla skor iki sıfıra geldi.
iki sıfır tabii çok büyük bir kırılma anı. Öncesine odaklanacak olursak maç önünde benim düşüncelerim şu şekildeydi. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın ilk on birlerini gördüğümde Fenerbahçe'nin daha topa sahip olan taraf, Beşiktaş'ın da daha geçişleri kovalayacak taraf olduğu kadrolardan hissediliyordu. Bunda işte hem Levent tercihi etken. Zaten Fenerbahçe kazanan on birini koruyup sonrasında bir Levent hamlesiyle topa sahip olma oyununu oynamak istedi. Aynı şekilde Beşiktaş'ta da e, Abraham yerine ön alanda El Bilal Toure tercihi açıkçası Beşiktaş'ın geçişleri kovalayacağı, e, orada hızlı, güçlü oyuncularıyla e, işi bitirmek istediği e, çok açıktı. E, ancak hani şimdi baktığım zaman Fenerbahçe'nin galibiyet serilerinin geldiği dönemde özellikle Stuttgart maçı, Antep maçlarında Fenerbahçe topa daha az sahip olarak, yani yüzde otuz beş kırklarda sahip olarak e, o geçişleri kovalayarak e, Fenerbahçe galibiyet elde etmişti. İyi oyunlarını ortaya koyabilmişti. Aynı şekilde Fenerbahçe topa daha çok sahip olması gereken maçlarda da zorlanmıştı bildiğimiz üzere. Daha nispeten kolay maçlarda. Şimdi hal böyleyken Fenerbahçe'nin topa sahip olma oyununun çok güçlü olmadığını biliyoruz. Fenerbahçe'nin bu denemesi çok risk barındırıyordu. Ve aslında bu riski de ilk yirmi beş dakikada gördük. Fenerbahçe'nin geriden toplu çıkışlarında. İki basit hata Fenerbahçe'ye kalesinde gördüğü iki gol olarak geri döndü aslında. Şimdi hal böyle olunca Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra en önemli fark Beşiktaş ön alanda baskı yapamadığı için Fenerbahçe oyunu geriden toplu çıkarmaya çalışmadan direkt olarak oyunu yığabildi. Bu, bu Fenerbahçe'nin avantajı oldu. Üzerine şoku atlattıktan bir on on beş dakika sonra Fenerbahçe'nin golünün gelmesi. Ardına bir de uzatmalarda Asensio'nun çok şık golü, şık, çok şık golü gelince Fenerbahçe'de sorunlar çözülmüş gibi durdu. Ama e, yani e, baktığımızda zorluk derecesi yüksek maçlardan Fenerbahçe galibiyetle puanlarla ayrılabiliyor. Ama Fenerbahçe ne zaman topa daha fazla sahip olmak istese kadro bazlı problemlerden kaynaklı, oyuncuların uyumu bazlı problemlerden kaynaklı Fenerbahçe sorun yaşıyor.
Aslında Fenerbahçe'nin sorunlarından bahsederken şimdi baktığımızda Edson, İsmail, Asensio merkezi, daha doğrusu Asensio'yu biraz daha ayırayım çünkü Talisca oynayıp Asensio ile, Asensio ile birlikte E, rotasyonda değişebiliyorlar. Edson İsmail merkezine baktığımızda aslında bence Avrupa için çok iyi bir merkez. Yani Avrupa maçları için acayip sertliği hem yukarı çeken, topu verdiğinde topun arkasında kalabilecek, topu kazanma yetisi yüksek, e, sertliği olan top çalabilen ikili. Fakat lig için kapanan takımları açma konusunda Fenerbahçe'nin elini biraz zayıflatan bir ikili. Bugün de gördük aslında Beşiktaş karşısında Fenerbahçe, Beşiktaş'ın on kişi kalmasıyla birlikte top ayağına geçtiğinde senin de söylediğin gibi Fenerbahçe merkezden oyunu delme konusunda çok büyük sorunlar yaşadı. Yani İsmail belki de kariyer sezonunu geçiriyor şu an. Gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyor. Fakat onun da topla ileri çıkışları zaten bir yere kadar kısıtlı. Yani ceza sahası çevresine kadar gelebiliyor. Ondan sonra İsmail'in topla dribling yapıp çalım atıp yani geçip alver yapıp da bitirme ihtimali daha düşük. Yani Edson zaten bu konuda iyice geride. Yani biraz daha stoperlerin arasına atıp oyunu kurarken Edson'u kullanmaya çalışıyor ya da Ederson'u biraz daha Fenerbahçe iki stoperin arasına koyup Edson'u da İsmail'le birlikte yan yana konumlandırıp uzun vurduğunda sekeni toplamaya çalışıyorlar. Fakat kapanan rakipleri açma konusunda bu merkez Fenerbahçe'nin biraz başını ağrıtabilir. Pozisyon üretimi konusunda Fenerbahçe'yi kısırlaştırabilir. Yoksa sertlik anlamında bence Avrupa için çok uygun bir merkez ve Fenerbahçe'nin bence bu kadro yapısı Avrupa maçlarında çok işini görecek ve yani çeyrek yarıyı gösterebilecek bir merkez. Burada biraz artık devre arasında Fenerbahçe'nin yönetiminin çözüm bulması gerekiyor. Edson İsmail merkezin işte Avrupa maçlarında ya da sertlik düzeyinin yüksek olduğu, Fenerbahçe'nin topu bırakması gerektiği maçlarda kullanıp yapılacak yeni bir transferle, transfer artı Edson ya da transfer artı İsmail'le daha yaratıcı ve merkezden delici bir e, formül üretmesi gerekiyor. Çünkü kanatlar kapandığında iş ister istemez merkeze dönüyor ve merkezde de Fenerbahçe'nin problemi yine e, En-Nesyri'ye dönüyor biraz. Oyuncu bazlı, oyuncu profili bazlı bir sorun var orada. Bugün oyunu aldık. Fakat aldığımız oyunda Santrafor'da herhangi bir duvar ya da pas opsiyonu olamadığı için Fenerbahçe sürekli yay etrafında yukarıdan aşağı pas, topu döndürmek zorunda kalıyor. Duran bunu aslında son e, oyuna girdikten sonra biraz denedi. O da çok iyi oldu diyemem. Fakat stoper en azından sırtını alarak duvar olmaya çalıştı. Ve burada Fenerbahçe biraz daha aslında tehlike yarattı. Biraz da ihtiyacımız olan profili aslında burada görüyoruz. Duran'ın bir an önce toparlanması gerekiyor. Fiziksel olarak üst seviyeye çıkıp Fenerbahçe'nin Duran'ı artık En-Nesyri'nin önünde kullanması gerekiyor. En-Nesyri başka bir planın oyuncusu. Kötü bir oyuncu olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Mourinho döneminde o çok iyi geçirdiği bir iki ayda da görmüştük aslında En-Nesyri'nin sınırlarının, potansiyelinin nereye kadar gidebildiğini. Fakat ona göre oyun oynamak gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin oyunu da şu an En-Nesyri'nin oyununa uyumlu bir oyun değil maalesef. Ee, o yüzden artık devre arasında Fenerbahçe'nin bir formülle işi çözmesi gerekiyor.
Yani şöyle, aslında senin dediğin gibi Fenerbahçe Levent'i bugün hiç kullanamadı. Bunun e, temel sebeplerinden biri de bence şu. E, Levent içeride konumlanıyor. Kerem de Levent içeride konumlandığında çizgide kullanılıyor. Kerem'den de Fenerbahçe bugün çok fazla yararlanamadı. Yani şimdi Levent'in oynaması önemli ama Kerem'i çizgide kullandığınız zaman Kerem'in bir anlamı kalmıyor. Yani orada orada bir problem var. Yani e, orada Fenerbahçe'nin oyunu, topa sahip olma oyunu oynayacaksa farklı bir şekilde kurgulaması lazım. Levent'i de kullanmak istiyorsa farklı bir şekilde kurgulaması lazım. Tabii dediğimiz gibi aslında bunun en büyük problemi kadro mühendisliği problemler. Sen dedin ya işte e, En-Nesyri on metrelik bir alanı var. En, e, En-Nesyri bir top kontrol ediyor zaten. on metre ileriye gidiyor top. Hani top kontrol, yani çok çok basit futbol şeylerinde, özelliklerinde, niteliklerinde problem var. E, En-Nesyri'nin çok iyi bir golcü. Ceza sahasına top tekte geldiğinde harika bir golcü. O bambaşka bir mesele. Öncelikle bence Fenerbahçe'nin en büyük ihtiyacı forvet. Çok çok net bir bağlantı forvetine ihtiyacı var. Duran'ın kaldığı durumda dahi. Onun dışında ikinci yarı bence e, Sergen Yalçın'ın taktiği oldukça iyiydi. Ben çok beğendim. Sol tarafta Semedo ile El Bilal Toure'yi eşleştirip El Bilal Toure'nin fizik avantajı çok çok acayip bir fiziği var El Bilal Toure'nin. Sürekli El Bilal Toure'nin indirdikleri üzerinden pozisyon bulmaya çalıştı Beşiktaş. Bazıları da çok tehlikeli oldu. Yani Rafa'nın bir biz golü atmadan bir e, tehlikeli pozisyonu var. Hepsinin içinde El Bilal var. Bence yani Beşiktaş taraftarları Sergen Yalçın'a tabii ki kızacaktır bu maçla alakalı ama ben bu maçın e, Beşiktaş tarafında en günahsızlarından birinin Sergen Yalçın olduğunu düşünüyorum. Bu bundan öncesini bilmiyorum. Bugüne kadar Beşiktaş'ın üç dört maçını e, izlemişimdir. O yüzden genel sezon hakkında çok genel bir yorum yapamam ama bence Sergen Yalçın bu maça iyi hazırlanmış. O da son çabalamalarının, son çarelerinin olduğunun farkında. E, gerek on bir kişi gerek on kişilik oyunu çok iyi kurgulamış bence Sergen Yalçın. Ama işte bazen bazen bir tane oyuncu çıkıyor, kırmızı kart yiyor. O, ondan sonra karşınızdaki takımda Fenerbahçe. İşte Asensio var yani. Yani o, o golü Ndidi'nin hamle e, hatası yapacağını sezip tekte önüne alıp köşeye Ersin'i çaresiz bırakması, yani çok inanılmaz bağlantılı iki üç hareket var orada. Ya bunu saf yetenekler yapabiliyor. Fenerbahçe'de görmeyi özlediğimiz yetenekler. Asensio açısından da çok sevindirici.
Maçı biraz daha dışında Tedesco ile ilgili bir eleştirim olacak açıkçası. Bence de Talisca hamlesi doğruydu ama bence En-Nesyri Talisca yapması belki biraz daha mantıklı olabilirdi. Yani En-Nesyri Talisca değişikliğiyle Nene'nin çalışkanlığından bahsettin sen de. Ee, şimdi çok güzel bir noktaya e, aslında parmak bastın. Levent'in e, kullanılamaması, bu da biraz Kerem'le olan, Kerem'in konumlanmasıyla olan problemden dolayı ortaya çıktı. Açıkçası ben biraz daha bu maçta Beşiktaş'ta on kişi kalmışken Talisca'yı merkeze alıp Nene'nin çalışkanlığını yine kullanıp Levent'i de biraz daha aslında Edson ve İsmail'i, İsmail'i biraz daha ileri atıp Edson Levent merkezle birlikte Oosterwolde'yi biraz daha sol kanada, sol beke doğru kaydırıp hem Kerem'i içe atabilirdi, hem çizgiyi Oosterwolde ile kullanıp aslında geride biraz daha risk alıp Edson, Semedo, Skriniar kalıp belki bu şekilde biraz daha daha iyi kullanabilirdi diye düşündüm. Maç içinde de aklıma geldi aslında. Yani hem Talisca'yı, çünkü geçen maçlarda da gördük, biraz daha aslında Talisca'yı oralarda dolandırdığında e, tam bir pivot forvet diyemeyiz ama en azından alveri yapabiliyor. Hani sırtına tam santrafor alıp da dayanıklılığı yok. Fakat santrafordan sıyrılıp duvar olup en azından pozisyonun gelişimini sağlayabiliyor. Böyle bir dokunuş belki biraz daha fark yaratabilirdi. Skorun gidişatına göre de tekrar merkezden eksilip Fenerbahçe Jhon Duran hamlesi yapabilirdi. Tabii ki bu teoride böyle, pratikte nasıl işlerdi bilmiyorum. Sonuçta kazanan haklıdır. Tedesco üç puan aldı. Buradan biraz da değinmek istediğim nokta benim hakem. Gerçekten son zamanlarda yine gördüğüm kötü hakemlerden birisi. Sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Aslında seninle bir tane hakem ayrıca bir program yapmamız gerekiyor. Bu hakemlerin zaten geldiği son noktayı gördüğümüzde nasıl şikayet edilmeden bir video çekeriz onu da bilmiyorum tabii ama geldikleri bu bahis skandalı şu bu derken bilmiyorum yani maç berabere bitsin diye hani canını dişine taktı. Orkun kırmızı kart gördü diye telafi etmek için her şeyi yaptı. Yani bunu Beşiktaş lehine bir şeyler çaldı demiyorum ama ha, o kadar bir şey olsun da faul çalayım diye bekledi ki. Mesela bir tane pozisyon var. Çok basit pozisyonlar. Penaltıyı falan geçiyorum zaten. Hani Duran'a yapılan son dakika pozisyonu falan geçiyorum. Mesela bir tane pozisyon var. Fenerbahçe topu dolduruyor. Korner miydi ya da sol kanattan kesilen bir orta mıydı hatırlamıyorum. Jhon Duran ve Paulista kafaya çıkıyorlar. Hiç birbirlerine temasları yok. Ee, Paulista yere düşüyor, yuvarlanıyor. Jhon Duran da onun üstünden tekrar düşüyor ve faul veriyor. Yani birbirlerine dokunmuyorlar bile. Ya o kadar haklı çıktı ki Fenerbahçe'nin golü bulma ihtimaline karşı. Her şeyi denedi ama Duran biraz planını bozdu. Gerçekten yine korkunç bir hakem yönetimi diyebilirim. Yani gözünün önündeki pozisyon için bekliyor. Zaten Orkun'un surat ifadesine baksan, hiç pozisyonu görmesen Orkun'un surat ifadesi ben kırmızı kart gördümdü. Bilmiyorum, yine korkunç bir hakem yönetimi. Sen ne diyeceksin hakemle ilgili?
VAR'la birlikte orta hakemler asla sorumluluk almak istemiyor. Geçtiğimiz hafta Talisca'nın pozisyonunda da aslında hakemin gözünün önünde olmasına rağmen kırmızı kart vermedi. Bu hafta da aynısı. Açı çok net. Baldıra tabanla net bir temas olduğu çok açık. Ama ben şimdi sarı kart vereyim de zaten kırmızı varsa VAR'dan uyarırlar şekli, şeklinde düşünceleri var. Onun üzerine yani kart, kırmızı kart yüzde yüz haklı olmasına rağmen hani orta hakem bütün takdir haklarını kırmızı karttan sonra Beşiktaş lehine kullandı. Üzerine faul olmayan pozisyonlarda Beşiktaş lehine faul vermeye başladı. İkinci yarıda orta sahada bir pozisyon var. Ee, Edson bir Beşiktaşlı ve İsmail.
Rafa.
İ- Edson da ha evet. Edson, Rafa, İsmail. Edson ve İsmail sadece topa dokunuyor. Ama Rafa yere düştüğü için hakem faul çalıyor. Halbuki Fenerbahçe orada kontra atak yapacak ve golle de sonuçlanabilecek bir atak. Üzerine son dakikada benim gördüğüm, yani şu ana kadar gördüğüm en net penaltı pozisyonlarından birisi olabilir. Yani Sazdağ sanırım Duran'dı. Duran'ı bilerek itiyor yani son dakika Sazdağ da penaltı olduğunu biliyor.
Hakem penaltıyı vermiyor. VAR'ı dinlediğini söylüyor. VAR da penaltı vermiyor. Hani nasıl, nasıl yani? N-, nasıl olabiliyor? Benim aklım hayalim almıyor. E, zaten sen bahsettin. İnanılmaz bir, e, skandallar bütünü var. Ki bu sadece, yanlış bilmiyorsam bu soruşturma sadece legal bahis sitelerinden alınan veriler. Zaten illegalden muhtemelen alamıyorlardır bu verileri ama bir şekilde teknik takibin yapılması lazım. Üstüne bu konuda şunları da söyleyenler var. İlla kendileri hesap açmasına gerek yok. Eşine, dostuna, akrabasına söyler, onun üzerinden bahis yapar, oradan alır parasını diyen var. Mümkündür, olabilir. Hani böyle yapmışlardır demeye, demiyoruz ama bunların da soruşturulması gerekir. Ee, özellikle hani şunu söylemek gerekir. Türkiye'deki kirli futbol ikliminin bir paydaşı. Şimdi sırada oyuncuların olduğu söyleniyor. Hayırlısı, bakalım daha neler göreceğiz.
Ya ülkedeki çürümüşlük o kadar üst seviyede ki artık insan her şeyden şüphe etmek e, durumunda kalıyor. Şu gördüğümüz senaryolardan sonra zaten e, çok güzel iki senaryo söyledin. Üçüncü bir senaryoda hiç oynamayıp etrafına tüyo verip komisyon alarak da işin içinden çıkabilirler. O hale bir ge- gelmiş durumdayız. Ve bunların hiçbiri, yani birçoğu da takip edilemez ve e, bulunamaz durumda. Nereye gidecek bu işin sonu ve nasıl temizlenecek hiç bilmiyorum. Hacı Osmanoğlu'nun başlattığı bir operasyon var. E, fakat onun da bu işte ne kadar ciddi olup olmadığını göreceğiz süreç içerisinde. Çünkü e, geçtiğimiz sezonki şampiyonluklar, ya böyle bir durumda zaten ligin hiçbir anlamı kalmıyor. Böyle bir yaşanan bir skandal başka bir ülkede yaşansa o lig belki durdurulur o anda. Ama biz de iki hafta konuşulur, üç hafta konuşulur. Sonrasında üstü kapatılmak için başka yöntemler bulunur. Umuyorum bu tavırlarında ciddilerdir ve gerçekçi adımlarla bu işi temizlemeye çalışırlar. Çünkü bu kadar şaibenin ardından bugün mesela ben bu kırmızı kartın çıkmamasına o zaman kendi kafamda yürüteceğim fikirde işte hakem V A R operatörüne gidip e, izler bahsini almış olabilir diye içimden geçiriyorum. Böyle yaşanmaz. Bu şekilde de e, lig bitmez. Nasıl çözülecek, neler üretilecek? E, bunu da önümüzdeki haftalarda göreceğiz.
E, Ya sen de çok güzel bir noktaya değindin. Normalde işte liglerin tatil edilmesi gerekirdi, durdurulması gerekirdi vesaire. Bizim iki bin on dört on beş sezonunda otobüsümüz kurşunlandı. Ertesi hafta sahaya çıktık. Hani biraz Avrupa futbolunu takip etmenin verdiği bir şey diyelim senin <laughs> yorumuna. E, Yani Türkiye'de özellikle Fenerbahçe'ye karşı işler böyle işlemiyor. Otobüsün kurşunlansa da ertesi hafta sahaya çıkarıyorlar seni bir şekilde tüm kulüpler bir olup. Umarız Saadettin Saran bu konuda da bir hamle yapar.
Kahin astroloğun da umuyoruz ki tahminleri Aralık iki bin yirmi beşi e, işaret etmişti bizlere. Umuyoruz ki Fenerbahçe'de gerçekten bu iyi gidişatta e, onun tahminiyle birlikte birleşir ve sezonu şampiyonlukla, şampiyonluk noktasına getirebileceğimiz bir duruma geliriz.
Evet. Öyle olursa kendine iki kilo fıstıklı baklava ısmarlayacağım. Astrolog e, Can abiydi herhalde. Can hocamdı. Kendisine iki kilo fıstıklı baklava benden.
E, Umuyoruz ki o yaşanır ve o da zaten yaşanırsa Fenerbahçe'nin nimetlerinden çok büyük ihtimalle faydalanır. Umuyoruz o senaryo gerçekleşir.
<laughs>
Olabildiğince derbiyi değerlendirmeye çalıştık. Fenerbahçe'de yine üç puanın geldiği bir maç oldu. Umuyoruz ki yine üç, yeni üç puanlarda buluştuğumuz videolar olur. Bu dakikaya kadar videomuzu izlediyseniz, bizleri beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve videomuza like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
İyi seyirler.